Burası otuz iki kırk dokuzuncu sokak. Sırayla sokaklar numaralandırılmış. Evet. Şuradan gideyim, en azından aklımda kalmasın. Az önce geldiğim yol. Evet. otuz iki kırk üçüncü sokak. Sırayla aşağılara gittikçe sokak isimleri, numaraları değişmekte. Gördüğünüz gibi otuz iki kırk üçüncü sokak. Orası ana bulvar, Cağaloğlu'na giden bulvar. Bakın burada da eski ev eşyalarını atmışlar. Gördüğünüz gibi. Şu alttaki yoldan gideyim. En azından oradan da görüntü almış olayım. Gördüğünüz gibi buralar bu şekilde. Evet, otuz iki elli dokuzuncu sokakmış burası da.
Evet, orası Akgül apartmanıymış. Gördüğünüz gibi karşı tarafta akıllı evler bulunmakta. Burası da terziymiş. Evet, terzi Meryem. Evet, onu da görmüş olduk. Bakın, Bolu depreminden sonra hep dikkatimi çeker yangın merdivenleri. Burası dışarıya doğru yapılmış yangın merdivenleri. Çok da güzel, iyi durumda. En azından insan kendini güvende hisseder. Evet, burası ara sokaklar. A yüz bir harca harca bitmez. Biter tabii ki. Bitmez olur mu? Evet, kalın iş çözümleri. Doğmak apartmanı Vestel'in olduğu yer. Gördüğünüz gibi burası ara sokaklar. Yine buralarda yetmiş beşinci yüzyıl camisine giden taraflar. Evet, burası da otuz iki elli ikinci sokak. Gördüğünüz gibi. Evet, burası otuz iki elli sekiz.